Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir e, Raft videosu atmıyordum. Neden? Çünkü e, sürekli loot yapmakla, ada sömürmekle geçiyordu. Şöyle şeyler yaptık. Kısa bir tanıtım videosu olması için bırakmadık yani oyunu. Geliştiriyoruz sürekli. Görevlere başlayınca videolar devam edecek. Adamızı böyle genişlettik. De burada gözcü kulemiz var. İşte motorlarımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane motorumuz var. Ağaçlarımız var. Yani bu şekle getirdik.
Aşağıda hayvanlar, aşağıda hayvanlarımız var.
Aynen, hayvanlarımız da var. Yataklarımız. Bunlara fresh cup mı öyle bir şey deniyordu. Ee, buradan
Bunlarla marketten malzeme alabiliyoruz.
aynen. Bunu peki nasıl çalıştırıyoruz? Taş, odun, yaprak ne bulursak atıyoruz içerisine, o bize bir, bir madde veriyor. Götürüyoruz onu markete. Adalarda, bazı adalarda marketler var. Oraya götürüyoruz, oradan malzeme, balık yemidir, şudur budur falan alıyoruz. Sandıkları bu şekle getirdik. Kısacası bu yani. Geliştirmeye devam ediyoruz. Görevlere başlayınca tekrardan, tekrardan bu oyunun videoları gelecek. Sevgiler, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.